Merhaba arkadaşlar, şu an bugün Weplay'den ee, şu vardı ya Weplay'de yalancılar, kah, yalancılar kahvesi. Bugün onu oynayacağız. <clears throat> Evet. Oynuyoruz. Bakalım ben dürüst müyüm? Hmm. Gözünüzle göreceksiniz. Hadi bakalım. İnşallah güzel gelir ya. Güneşmiş arkadaşlar. Güneş. Bakayım. O ya tamam, iyi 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 iyi.
Üç adet güneş.
İtiraz ederim.
Yalancılar on bin iğne yutsun. Bir güneş kartı.
Bir dakika. Hadi. Hadi.
Bir adet güneş.
Sıra bende. Hadi bak. Ay atıyorum ay.
Bir adet güneş.
İtiraz etmeyin.
Kimi kandırıyorsun?
Ya öf. Bismillah.
Size söylüyorum, bu ipi kesmekle patlaması mümkün değil.
Değil. Ne sandın? Hadi. Patlama. Senin ben. Bir şey olmaz ki. İlk başta yenildik diye bir şey olmaz. Bir dakika, ben yine de oy oyuna girip geliyorum. Evet. Bir daha. Ben şuradan aslan yapacağım. Evet. Diğer oyunları istemem arası. Evet, hadi bombalarınızı yaktık. Hadi. Dırın dın dın. Yıldız tema kartı. Tema kartı. Uy! Üç tane yıldız geldi arkadaşlar. Şu bir tane sihirbaz joker olan o şey. Ne? <laughs> Ne diyor oğlum? <laughs> Hadi. At artık. At artık. At.
İki yıldız kartı.
Atmış.
Bir adet yıldız.
Yani bir adet yıldız. Hadi.
İki adet yıldız.
Şüphelendim.
Şüphe.
Yes. Bakın ay atmış. Şüphelendim.
Şaka mı yapıyorsun?
Yes.
Bir makasla patlatabilir misin?
Patlatabilirim, ne sandın? <laughs> İnşallah ayrılsın. Ya evet.
Eh, lütfen bana patlayıcı uzmanı deyin.
Bir sana at uzmanı değilim. Kafam at ya senin. Tabii estağfurullah. <laughs> Bak kartımız kaç? Ay Allah kahretmesin.
Üç adet ay.
Şüpheleneceğim.
Bir an şüphe.
Bir tane doğru atmış. O yeni o yapıyor.
Kimse bombanın patlayacağını düşünmez, değil mi?
Bakın ben dedim ya yani.
Olmaz, değil mi?
Bir tane doğru atmış sadece. Yeni tur.
<laughs> Bu da benim şansımın güçlü olduğunu gösteriyor.
Yeter. Bir tane bomban kaldı. Bir tane bomban. Bakın ben ne kadar dürüst abi. Aynen arkamdan aynen müziği çalacak. Aynen. Senin.
Bir adet yıldız.
Tamam bunu bir şey demem yani, o kadar da ben. Bir adet yıldız.
Bir adet yıldız.
Bakalım şüphelenecek mi? Şüphelen. Şüphelen.
İki yıldız kartı.
Kimi kandırıyorsun?
Heh. Yes. Yes be. Arkadaşlar böyle oyun biter, ben zaten bir tane doğru atmıştım, dürüst de ben.
Küçük Hala bana karşı gelmeye cesaret mi ediyorsun?
Ondan sonra öyle oldu. Ondan sonra öyle yapacağız. Benim babam hala üç. Bunun bok ben ekran dondu. Bir dakika, ekran dondu.
Bombayı etkisiz hale getirmek bu kadar da zor değilmiş.
Ekran dondu. Ekran. Heh, oldu. Şimdi oldu. Yine yıldız. Ver bakayım kartım. Yes. Gene o başlıyor. Hadi at artık. At artık, at artık.
At.
İki yıldız kartı.
Gerçekten mi?
Yes be.
İnanamıyorum.
Yes arkadaşlar, böyle gider oyun valla.
Şans ve güzellik.
Şans ve güzellik.
İkisini de isterim.
Senin geyik kafalın hiç güzel değil mesela. <laughs> Allah Allah ya. Hadi. Hadi.
Bu beni asla zorlayamaz.
Aa, oyundan ayrıldı. <coughs> Yes, yes. Ama hep bu başlıyor pembe rüya. Hep o başlıyor ya. <coughs> Hadi kardeş. Hadi.
Bir yıldız kartı.
Hmm. <coughs> Şüphelen.
İki adet yıldız.
Şüphelenmiyorum. Doğru. Dürüst. Bir adet yıldız.
Bir adet yıldız.
Bir yıldız kartı.
Şüphelen bence.
İki adet yıldız.
Şüphelenmedi.
Bir adet yıldız.
Bir yıldız kartı.
Gerçekten mi?
Yes.
İnanamıyorum.
Ben doğru yaptım.
Kahretsin.
Patlayacak. Oyuna çıkacak mı merak ediyorum. Patla. Geç. Evet. Kaldık iki kişi. Aras Bey. Aras Bey. Aras yazıyor. Ne? Evet. <clears throat> Çok şüpheli. Başlar. Kazanırız bence ya. Dur. Aras başlıyor bana ne?
İki adet güneş.
İki adet güneş. Bir adet güneş.
Bir adet güneş. Şüphe.
Yes. Derin Aras Bey, Aras. Ee.
Aslında ben bunu çoktan biliyordum. Bu ipte bir sorun yok.
Ne yapayım? Yapmayacaktım o zaman. Biliyorsan yapmayacaktım değil. Yes. Of be, tekte patlayacak mı?
Tamam, artık ciddiyetle kart oynamaya başlıyorum.
Ben de senin boğmak yine güne. Dem.
Yes, yes. Üç tane var.
Üç adet güneş.
Ha.
Üç tane tam güneş var. Ben senin Qin Shi Huang olduğuna inanmaktansa bir adet güneş.
Bir tane güneş. Bir adet güneş. Şüphelen. Yes. Dın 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 dın.
Kimse bombanın patlayacağını düşünmez, değil mi? Olmaz, değil mi?
Yes be patla. Yes. Kazandım kazandım kazandım. Dın dın dın. Kazandım. Yes be ben kazandım arkadaşlar. Ve play'deyim yani dürüstüm.
Üzgünüm, dikkatsizce kazandım.
Yani. Yani kazandık evet yani. Neyse bir oyun daha oynayacağız. Başka oyun oynayamayız. Yani arkadaşlar. O kadar da abartma ya. O kadar abartmayın yani. Bir iki tur oynarız o kadar. Bu tur oynuyorum daha oynamıyorum maalesef. <clears throat> Biliyor şu ekranı gösterme ya. Bilmiyormuşuz gibi. Ha, ayrıldı. Yes. Sen de ayrılırsan tam olur. Deniz ruhu seni. Tema kartı ne? Allah kahretmesin. Ben niye kart oynuyorum ya?
Bir adet ay.
Aya tak bari. Şüphelen.
İki adet ay.
Şüphelen oğlum.
Bir adet ay.
Ha, böyle gider. Şüphelen. Allah kahretmesin.
Size söylüyorum, bu ipi kesmekle patlaması mümkün değil.
Patlamam. Allah kahretmesin. Bir daha. Kazanana kadar bana ne? Lan bekle. Kedi yap. Hamsi yapacaktım. Nuri. Nuri kim oğlum? Ben bekleyeyim o zaman böyle. Ev sahibi bekleniyor. Ne yapayım? <clears throat> İşte üç kişi var. Üç kişi olanları çok seviyorum ben. Hemen yenebiliyoruz. Yusuf Arif. Nuri çıktı mı? Çıkmış. Güneş benden baş.
Yes be. Bir adet güneş atayım.
Bir adet güneş. İki adet güneş.
Allah kahretsin. Şüphelen. Sen şüphelen. Hadi. Şüphelen.
Bir adet güneş.
Ben olsam şüphelenirim. Anne. Bir adet güneş.
Bir adet güneş. İki adet güneş.
Şüphelen. Şüphelen Yusuf bak.
Bir adet güneş. Kimi kandırıyorsun?
Derindin. Yes be. Hadi patla Yusuf.
Kimse bombanın patlayacağını düşünmez, değil mi?
Yusuf.
Olmaz, değil mi?
Yufka. Patla patla patla. Bir dakika şarjı takayım, bunu kırk bir kalmış. Yes be, patladı. Kaldık iki kişi arkadaşlar. İki kişi kaldık. Arif be. Hadi bakalım. Hadi kanal. Yamak altı yıldız. Bana bir tane yıldız. Uy. Ben mi oynayayım?
Bir adet yıldız.
Şüphelen.
Bir adet yıldız.
Bir adet yıldız.
Bir adet yıldız. Bir adet yıldız. Şüphe.
Kimi kandırıyorsun? He? Yufo.
Size söylüyorum, bu ipi kesmekle patlaması mümkün değil.
Kimi kandırıyorsun? Aynen kardeşim, mümkün değildir. Bana bak bak. Patla. Allah kahretsin.
Heh, lütfen bana patlayıcı uzmanı deyin.
Ben sana ben sana asır seni diyeyim. Yine gün. Yes. Bütün güneş kartları bende.
Bir adet güneş.
Hmm.
Bir adet güneş. Bir adet güneş. Kimi kandırıyorsun?
Kim kandırıyorsun? Allah kahretmesin.
Kimse bombanın patlayacağını düşünmez, değil mi?
Ya patlamayak. Hemen patlamayak.
Olmaz, değil mi?
Patlamayak hemen ya. Hadi ben gidiyorum, bakmıyorum.
Tamam. Bu, bugünlük olsun arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Saygıyla kalın. Bir dahaki sefere görüşürüz. Hadi bay bay. Bir dakika.
Herkes neden kazanamıyor?
Bir şey unuttuk.
Hoşlanmıyorlar mı?
Like, like, abone. Bunları yaptıysanız videoyu kapatırım bak. Hadi bekliyorum. Bunu yaptıysanız videoyu kapatırım ben. Abone like. Yapmışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Saygıyla kalın. Bay bay.